Şu sıra yaşanacak hiçbir olay tesadüf değildir. Mevzuya daha kriminal yaklaşmalı. Erdoğan Fransa sömürgesi Senegal'deyken yanında götürdüğü Cumhurbaşkanlığı Koruma Dairesi Başkanlığı Özel Harekat Şube Müdürü Hayrettin Eren kalp krizi geçirip ölüyor. Normal değil. Mesaj kime? Cumhurbaşkanlığına bağlı Özel Harekat Müdürlüğü iki bin on sekizde kuruldu. Terör ve suikast gibi saldırılara karşı korumak için kuruldu. Birçok saldırıyı da engellemiştir. Başında Hayrettin Eren vardı. Erdoğan Senegal'de açılış yaparken Hayrettin Eren bir anda kalp krizi geçiriyor. Senegal'i Fransa sömürdü. Hala sömürüyor. Erdoğan Senegal'dayken Fransız vekil Dominique Bilde Twitter hesabından Erdoğan Afrika'da güçleniyor diyerek Türkiye'yi durdurun çağrısında bulundu. Ardından Hayrettin Eren kalp krizi geçirir. Fransa Afrika'da Türkiye'den rahatsızdı. Hayrettin Eren'in nasıl öldüğü iyi araştırılmalı ki devlet araştırmıştır. Devlet büyükleri şehit olarak paylaşıp başsağlığı dilediler. Hayrettin Eren çok önemli bir görevdeydi. FETÖ ve terör örgütlerinin hedefindeydi. Özel gezilerde onu geçmeden Cumhurbaşkanı'na saldırılamaz. Cumhurbaşkanı Erdoğan yine Bissau'ya da gidecekti. Bir anda gezi iptal edip Türkiye'ye döndü. Senegal'da resmi dil bile Fransızca. Senegal'de Fransa ve diğer yabancı şirketler önemli yer ediniyor. Türkiye Afrika'da asla istenmiyor. Senegal'in yüzde sekseni Müslüman. Afrika Müslüman halkları Türkiye'yi lider kabul ediyor. En önemli yere geldik. Senegal'de FETÖ okulları Türkiye'ye devredilirken FETÖ ciddi sorun çıkardı ve ciddi kinliler. Özellikle Senegal'de ciddi fitne çıkardılar. FETÖ bölgede C I A ve Fransız istihbaratı ile ortak çalışıyor. FETÖ Türkiye'deki adamlarından da bilgi desteği alarak Özel Harekat Müdürü Hayrettin Eren için bir operasyon tertip hazırlamış olabilir. Hayrettin Eren normal ölmüş de olabilir ama hiç normal değil. Bu olayın arkası iyi araştırılmalı. Mesaj direkt Cumhurbaşkanı ve Türkiye'ye.
Hayrettin Eren kardeşimizi hali hayatında nasıl bilirdiniz? Mümin, Müslim bir kul olduğuna şahitlik eder misiniz? Rabbim şahitliğinizi kabul buyursun. Lütfen kendisine haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Bizler de musallaya geldiğimizde arkamızdan nice Müslümanların, nice insanların haklarını helal etmesini ve hüsnü şehadette bulunmasını hepimiz için Rabbim nasip.
Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, şu anda musallada bulunan ve Hakk'a uğurlayacağımız Hayrettin kardeşimizle tabii bugüne kadar çok yol yürüdük, çok beraber olduk. Yine bu defa Afrika seyahatlerimizde beraberdik. Tabii haberi aldık. Böyle bir kalp krizi durumunu öğrendik. İlgili arkadaşlarımız son ana kadar çok gayret sarf ettiler. Ellerinden gelen bütün gayreti ortaya koydular. Fakat ne bir an ileri ne bir an geri Rabbimizin takdir ettiği o saat gelince emanetini malum alıyor. İçişleri Bakanım, Ticaret Bakanım, onlar da son ana kadar hastaneye beraberce doktorlarımızla gittiler. Tabii ki takdir buymuş ve şehidimizi birlikte aldık ve tekrar ülkemize döndük. Öncelikle ailesine ve tüm meslekteki arkadaşlarına, kardeşlerine sabrı cemil niyaz ediyoruz. Ve bu yolda Hayrettin kardeşimizin gayretini biliyoruz. Bir müdür olarak elinden gelen tüm imkanları her zaman her yerde nasıl seferber ettiğini biliyoruz. Rabbim taksiratını hasenata tebdil etsin. Cennetiyle, cemaliyle müşerref kılsın. Biz kendisini iyi tanıdık, iyi bildik ve Allah için de sevdik. Mesleğindeki hakikaten mesleğe sarılışının nedenli Onurlu olduğunu bildiğimiz bir kardeşimiz olarak uğurluyoruz. Mekanı cennet olsun. Rabbim bizleri inşallah cennetinde birlikte haşru cem eylesin. Tekrar ailesine, camiamıza, meslekteki tüm kardeşlerime sabırlar diliyorum. Ruhi için El Fatiha.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allah.